Of, Portakal nereye gitti ya? Duşa gireceğim dedi, sanki hamama gitti. Bu kadar uzun süredir niye gelmedi acaba? Gidip bir baksam iyi olacak. Portakal!
Yaşasın bayo.
Portakal, kahvaltıyı hazırladım ve sen hala yoksun. Hala duşta mısın?
Evet.
Tamam, hadi hemen durulan da çık artık. Kahvaltı, kahvaltı seni bekliyor. Ben gidiyorum bak. Of, inşallah birazdan çıkar. Ben de bekleyeyim onu. Ah, yeni sandalye de alsaydık keşke. Portakal, hadi.
Geldim.
Ah, sonunda geldin. Hadi otur yerine de kahvaltımıza başlayalım.
Çok acıktım.
Ben de çok acıktım. Hadi hemen başlayalım.
Nım nım nım.
Nyam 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 nyam.
Nım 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 nım.
Şimdi kurabiye zamanı. Yaşasın. Kurabiyeleri ben kendim yaptım. Çok lezzetli gözüküyor, öyle değil mi?
Evet.
Ve senin için özel olarak patili bir tane yaptım. O bitter çikolatalı.
Çok lezzetli görünüyor.
Ee, tabii ki çok güzel görünecek. Ben yaptım da o yüzden. Neyse, benim kahvaltım bitti. Şu kurabiyelerden bir tane alayım. Kalanını da sen yersin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Nım nım nım. Burada bir koyayım.
Hoş geldin kardeşim. Sana bir şey soracağım. Geçen yeni aldığımız kıyafeti bir denesene. Üstünde nasıl olacak merak ediyorum. Benim için dener misin?
Değil. Buyu.
Evet evet bu. Hadi hemen dene de gel. Çok merak ediyorum üstünde nasıl olacak.
Koyayım.
Goodbye.
Harika oldu. Kardeşim gel.
Geliyorum kardeşim. Aa, kardeşim. Çok güzel olmuş. Keşke ben de bir tane alsaydım. Neyse, birlikte giyeriz herhalde, öyle değil mi? Çok beğendim ama. Hele o gülen yüzü. Arkadaşlarımıza da göstersene.
Yay! Arkadaşlar.
Portakal, bir gelsene benimle.
Gelin. Geldim Cookie. <laughs>
<laughs> Ee, şey Portakal, sana şunu söylemek istiyordum.
Ne Cookie?
Şimdi hani biz geçen hazine bulmaya gittik ya.
Hı hı.
Bugün ne bulmaya gitsek ya da nasıl bir maceraya çıksak, hiçbir fikrin var mı?
Biz köye gideyim.
<gasps> Evet, çok haklısın. Oraya daha önce hiç gitmemiştik. Gidebiliriz. Hem belki yeni deniz kızı arkadaşlar ediniriz. Ama benim bir fikrim daha var.
Ne?
Hmm, belki Peri şehrine de gidebiliriz ama sen bilirsin. Hmm, iyi düşün. Hangisi?
Diş kızı, diş kızı, diş kızı.
Peki, hadi hazırlan. Deniz Kızı diyarına gidiyoruz.
Ben zaten hazırladım.
Tamam, o zaman benim hazırlanmamı bekle. Ben hemen bir duş yapayım. Hazır su varken. Suları çekmedin değil mi? Hayır. Neyse, yeniden doldururum. Ben hemen duş alıyorum. Bekle beni. Oh, ben öyle portakal gibi sade suya girmem. Nasıl olsa Deniz Kızı şehrine gidiyoruz. Biraz parıltılı olmam lazım. Uhu. Harika. Yaşasın banyo. Ama çabuk olmam lazım. Portakal beni bekliyor. Portakal, ben hazırım. Hadi sen de gel.
Tamam. Ya ya.
Ne oldu Portakal?
Şehadesi hediyesi.
Haklısın. Hemen alayım. Portakal nereye koydun? Portakal.
Hediye atıyor.
Tamam. Bu hediyeye bayılacağına eminim. Gel Portakal. Gel. Dur Portakal, nereye gidiyorsun? Deniz Kızı diyarı diğer tarafta. Nereye gidiyorsun? Hediyesi. Şirin abinin hediyesi. Doğru. Burada bekle.
Koyun.
Devam edebiliriz.
Oh yes.
Portakal bekle. Kapıyı tıklatmadan girmemeliyiz. Portakal sence bir sence bir işi mi vardı açmıyor?
Evet.
Hmm. Olsun, biz bir daha tıklatalım. Ah, ay yine kim geldi? Vallahi bir huzur yok bu komşulardan.
Diş abi.
Siz misiniz? Oh tamam, hadi gelin.
Çuti.
Sürpriz! Ah, çocuklar çok teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu. Aslında da vardı. Ay çok teşekkürler çocuklar. <laughs> İyi ki sizin gibi komşularım var. Komşularım olmasa ne yapardım? Çok teşekkürler çocuklar. İçip bir şeyler yemek ister misiniz? Hı. İstemeyin Şirin abi. Heh, tamam. Görüşürüz çocuklar. Hediyeniz için çok teşekkürler. Dediğim gibi hiç gerek vardı. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şirin abi hediyemizi verdiğimize göre artık gidebiliriz, öyle değil mi Portakal?
Evet.
Hadi yola çıkalım Deniz Kızı diyarına. Buradan Portakal.
Portakal.
Efendim.
Şu an istemediğim o kadar büyük bir şey var ki.
Ne?
Hatırlıyor musun? Burada bir prenses yaşıyor ve onun küçük bir kanatlı köpek midir nedir öyle bir şey var. Onunla karşılaşmamaktan başka bir şey istemiyorum. Senin de öyle mi düşüncelerin?
Evet.
Neyse. Acaba başka yoldan gitme şansımız var mı? Çünkü o, o, o kişiyle karşılaşmak hiç istemiyorum. Neyse. Hadi gidelim. Oh. Ay demez olaydım. Sizin yine ne işiniz var burada bakayım? Hazineyi çaldığınız yetmedi. Bir de şimdi buradan geçmeyi mi cüret ediyorsunuz? Burası senin köyün değil. İsmini bilmediğim yabancı ve kendini bilmiş kişi. Ne? Siz görürsünüz şimdi. Ne demek istedi Portakal? Neyse. Acaba gitsek mi?